Evet arkadaşlar, Oyuncu kanalının yeni bir bölümünde daha sizlerleyiz. Bugün sizlerle birlikte Spooky's House of Jump Scares oynuyoruz. Aman biz işe neyse. Evet. Başladık.
Hello, I am Spooky.
Merhaba. Hadi merhaba. Ben de Spooky'yim, tanışalım. Ben zıplayamıyorum.
And this is my home.
Oha, bu kadar büyük ev mi var?
Can you, humble player, make it through a thousand rooms? Can you find what lies at the end?
Oha, bin odası varmış.
Or is there even an end? Because I, I don't really know.
Yalanların sonunu bulmadın sen az önce.
Anyway, just let's go.
Aa, sen az önce. Az önce. Evet, ya, ya, let's go. Open. Evet. Evet. Başlarda bir şey yok diye hatırlıyorum, evet. ellinci odada videoyu keseceğim arkadaşlar. E, bu arada arkadan kuş sesleri gelebilir. Bu ama ızını. Her neyse, o kuş arkadaşlar yüzünden. Aşırı çok konuşuyorlar. Aşırı çok yabaniler arkadaşlar. Ben hani her gün şey yapıyorum, ilgileniyorum falan yani. Normal doktoruna da götürüyorum. Doktorun dediği her şeyi de yapıyorum. Yani doktor dediğim şey, e, pet shop falan ne doktor, de, doktor ne herhalde kuşta. Her neyse. Dediği her şeyi uyguluyorum, ilgileniyorum, ilgileniyorum. Her neyse, dum buna durmadan ötüştürüyorlar yine. Cik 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 cik. Kafamı neyse şey yaptılar işte. Kafamı rahatsız ettiler. Evet, hızlı hızlı gidiyorum arkadaşlar çünkü korkuyorum. Her an önüme jumpscare çıkabilir o iş. Çıkışları dönmek çok pis abi, çok pis, çok pis, çok pis. Ortalık ananı ananı. Burada çık. Ay. Başka bir arkadaşım daha çekmişti bu videoyu. Ee, aşağıda onun da kanalının linki var. Ha bu arada arkadaşlar sesim öbür videolardan daha kısık geliyor. Yani normalde benim sesim böyle geliyor ama fakat şu anda böyle geliyor neden? Çünkü Logitech G dokuz yüz otuz ben çok sağlam kulaklık falan dediydim. Fakat ne oldu? Şey oldu. Sanki şuradan gidince bir jumpscare hatırlıyorum ben ya. Şu köşede bir jumpscare vardı burada. Yok kuşta. Her neyse, ee, bu ne oldu bilmiyorum. Gevşedi arkadaşlar kulaklığım. Ee, onu tamir ettireceğim. Onu tamir ettirene kadar da sesim birazcık uzaktan gelecek. Kusura bakmayın. Videolarda. Merhaba. Merhaba. Arkadaş olalım mı? <laughs> Ah, mor yerleri hiç sevmiyorum. Mor yerleri mor yerleri. Bizi takip eden bir denyo vardı. Abi uçuyordu, çok korkunçtu abi abi. Ve şu an oyun sesi tahmin etse geliyor mu bilmiyorum ama oyun bir de rahatsız edici bir müziği var ya böyle.
Wow. Diye oyunu Steam üzerinden bedavaya alabilirsiniz. Dediğim gibi. Abi yardır, sadece ellinci odaya ulaşmak istiyorum. Allah'ını seviyorsan. Allah'ını seviyorsan baskıda. otuzuncu odada mı geliyordu o denyo? Kaçıncı odada geliyordu o denyo? Abi o ses neydi? Ha, bam diye bir ses geldi arkadan. Bilmiyorum, oyunun sesini duyuyor musunuz? Yok. Çok pis, hiç hoş değil, hiç hoş değil, hiç hoş değil, hiç hoş değil. Hiç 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 hiç. Ya ananı avradını. Just let me go, okay? Just let me go, please. Abi. Abi o neydi? Not okuyayım. At first this place just sevimli gözüküyordu. I've been here for days now. I'm feeling good. Kötü hissediyorum şu an, birkaç gün işte birinin hissettiğini, birinin takip ettiğini düşünüyormuş. Aa, ilk günler güzelmiş, şöyle bir şeymiş. Abi okuyamadım, çevirim dilim yamuldu şu anda. Of abi çok korktum. Abi cidden çok korktum abi. Ne oluyor bana? O korkunç değildi. Değildi ama çok korktum. Ananı! Beni bir şey takip ettiğini biliyorum. Aa, abi okumayacağım, boşver. Of, bir, onun bir, bir şey takip ediyorum işte bizi. Bir şey takip ettiğini ben de biliyorum. Takip etmese olmaz mı? Takip etmese olmaz mı? Gel buraya, gözünü seveyim, gel buraya. ellinci oda, gel buraya. Oh sonunda. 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 Arkadaşlar ben biraz fazla korktum. Ama az, bu çok şirin kedi. Var ya, bu kedi artık benim. Bak canavar, sana sesleniyorum. Merhaba İsa. İsa dedim ya Allah. Ah, tövbe tövbe. Bak canavar, sana sesleniyorum. Eğer bu kediye ellersen var ya, canavar manavar dinleme.
Bağırsaklarını deşer blok flüt yaparım. Ciğerini kalbini söker köpeğe yem yaparım. Siker atar amına koyarım.
Anlatabiliyor muyum yani? Ha hadi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz bana aşağıdan neleri değiştirmemi istediğinizi söylemeyi unutmayın. Gerçekten abi çok sevimli jumpscare'ler olsa da şu anda kalbim kasılıyor. Ee, dediğim gibi işte beğenmediyseniz aşağıda neler değiştirmemi istediğini bana yorum olarak yazabilirsiniz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın, bay bay. Oh!